Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün böyle tüm gün olmasa da bir vlog çekmeyi düşünüyoruz. Mangala gidiyoruz.
Bugün şey ya, sporlar kapalı, sporlar diyorum. <laughs> Spor salonu kapalı. Bugün bayramın ikinci günü. Biz de hani size söylemiştik önceki videodan haftalık bir video atacağız diye. Bugün de mangala gidiyoruz. Bunu vlog şeklinde çekip atalım dedik.
Evet. Bugünden sonra diyete başlayacağız inşallah. Bugün son gün.
Aslında dün diyetteydim de bugün mangal için bozdum. Yarından sonra full focus devam ediyoruz.
I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Yok. Merhaba arkadaşlar. Mangal yapacağımız bölgeye geldik. <laughs> Biraz rüzgar var diye poşetlerle iki yandan da bize uygun bulduk. Burada mangalımızı yapacağız. Bayramın ikinci günü. Çok açız. Çok güzel, hava güzel. Size ufaktan bir göstereyim. Zaten görünüyor arka planda. Masamız da şu şekilde. Ali Bey odunları çıkarıyor. Yani bayramın ikinci günü herkes buraya kaçıp gelmiş.
Bu videoyu izliyorsanız çoktan eti yemiş olacağız. <laughs> Ve nöbette çalışıyor olacağım. Yani bir şey de yok.
Aleyna. Ah, dur hanım. Siz orada çarpı yemek hazırlan.
Oğlum bu kömür değil, adam kütük bırakmış içine. İşimi merak ediyorum spora.
Gideceğiz.
Oğlum bak kemik kadro. Bak ileride biz popüler olursak sizin bir şeyiniz olur yalnız yani. Değeriniz olur.
Siz bir soru sorun cevap ver.
Soru 1. Burnunun kenarındaki kömür karasını söylediğim halde ne dersiniz?
Kalsın doğal bir. Spor hakkında olur. Farklı şeyler de olur. Ne sormak istiyorsanız sorun bari biraz.
Benim.
Spora başlamadan önce ne yemeliyim?
Ahmet abimizden bir soru geldi.
Soru bu mu?
Evet.
Önce güzel bir seni seviyorum yemelisin. Siz buradan sorun. Çok gürültü yapmadan lütfen. Biz de buradan cevaplayalım.
Kaç yaşında vücut geliştirmeye başlayabilirim?
Yani yaşta bir şey yok ama mesela 13-14'te başlasan çok iyi olur. Ya keşke biz o yaşlarda başlasaydık. Ya biz de önceden gidiyorduk ama dümenden gidiyorduk. Saçma sapan hareketler yapıyorduk. Bilmiyorduk, öğreten kimse yoktu. Diyet. Herhangi bir bilgimiz yoktu.
Sanki mikrofonu çok uzak tutuyorsun.
Öylesine bir 5-6 sene yaptık.
Tolga benim abimin kayıt ismiyle geliyordu.
Yani spor salonunda kayıt bile
<laughs> Benle abim spora kayıtlıydık. Tolga da abimin kartıyla içeri giriyordu.
Bu milletvekili.
Beraber
Oo. Kim? Milletvekili.
spora gidiyoruz. Kaç yılıydı Tolga o zaman?
Vallahi mesela. Daha başaklar <laughs> yerdeyken.
14.
Açken kardiyo yapılır mı?
Oo, en güzel açken yapılır. Yağ yakında hızlandırır.
Hatta açken antrenman yapmak daha da.
Kanalınız sadece erkeklere mi hitap ediyor?
Ne?
Söyledim silmiyor.
Bu ne? Bu Taliban mı?
<laughs> Yani bir kadın takipçisini niye takip etsin?
İçeriklerimiz iyi.
Hayır hayır. Hızlı forma girmek.
Yani hızlı forma girmek için hani şey bizim vereceğimiz antrenman hareketlerini illaki kadınların da yapması gerekiyor. En azından bir dumbbell press yapar, bir örnek veriyorum row hareketleri yapar.
Evet.
O tek erkeğe özel değil ki.
Yazın forma mı girmek istiyorsunuz? Bizi takip edin.
Mali.
Ben de...
Ne video efekti mi yap?
Kayıt! <laughs>
Şey bu mahkumları şeyi gibi.
Cezaevinde mangal.
Af istiyoruz.
<laughs>
Niye flash TV oyunculuğu yapıyor? Göster gel. <laughs> Ne gizli mi saklını saklı? Ben nasıl çıkıyorum?
Çok iyi.
Ciddi.
Ey Allah.
Saçım nasıl?
Güzel.
Kömür var mı yüzünde?
Yok.
Söz yetmiyor böyle anlarda, çıkamıyor
Ben nasıl çıkıyorum?
Perfect.
tenhalıktan. Anlama
Mükemmel.
aldanıyor, uzaklar.
Çek çek bak. Biz yeriz içeriz.
Buraya da çekiyoruz.
Senden ibaret bir pencere vardı.
Sen gariban çıkıyor burada.
Sade oradan bakınca gökyüzü dardı. Görüp sevmek nedir ki ne anı vardı.
Siz yiyin devam et. Çekiyor mu?
Karanlıkta sevda.
Evet arkadaşlar. <laughs> Yemeğimiz pişti.
Senden ibaret bir pencere vardı.
Oo.
Sade oradan bakınca gökyüzü dardı.
Biraz çekelim dedik. Yakın çekimi alır mısınız?
Görüp sevmek nedir ki ne anı vardı.
Bak baba bak.
Karanlıkta
Sıfır. Rüzgardan dolayı kameramız biraz sallanıyor. Kusura bakmayın.
gökyüzünde umman.
Oy baba ben bunu.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi çayımızı yapıyoruz. Tolga da suya gitti ama <laughs> su bidonunu kaybetmiş. Oo.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Kardeşim.
Nereden geldiniz böyle? <laughs>
Suya gittik. Sudan geldik. Yemeğimizi yedik. Yemek çok güzel olmuştu valla. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık.
Şimdi çayımızı yapıyoruz.
Semaverde çayımız demleniyor.
Çay ve filtre kahve yapacağız inşallah.
Aynen, çay ve filtre kahve yapacağız. Çay önünde şeylerimiz de var. İşte çekirdek falan cips var.
Çadırımız da yıkıldı.
Arka plandaki kişiler yiyecek, biz yemeyeceğiz.
Gerek yok, gerek yok.
Sevmiyoruz onları.
Gerek yok.
<coughs>
Bir şey yapmayacağız, gerek yok.
Sen ne istiyorsun bizim çadırımızda ya? <coughs> Ali Bey ne yapıyorsunuz?
Kardeş biraz ortalığı topluyorum. Mikrofonum açık mı diye bakıyorum. Açık.
Bakalım benimki açık mı? Açık.
Açık. Kardeş çek, manzarayı çek.
Çayımız oluyor.
Çevremizi kirletmiyoruz.
Aynen, çöplerimizi de toplayıp atacağız. Manzara şu şekilde. <coughs> Arkadaşlar buradan kısa bir duyuru yapalım. Ali sen de bak, duyurumuzu yapalım.
Neredesin sen? Ön kamera mı, arka kamera mı?
Arka kameradayım. Seni çekiyorum, arka planda ben de konuşuyorum, sıkıntı yok. Deneme amaçlı 3 tane tişört bastık. MaliTo tişörtleri. İleriki videolarda üstümüzde görürsünüz, fotoğraf olarak da paylaşırız. İleriki seviyede hani şey olursa
Hızlı üretime geçeceğiz.
seri üretime geçeriz. Çok iyi bir baskıcı buldum. Hem tişörte basıyor hem bize basıyor.
<laughs>
<laughs> Vallahi adama var ya bir baskı yaptıranı alt tarafı bir yazı bir de amblem <laughs> logoyu bastıracağız, canımız çıktı.
Bastırana kadar bastı.
3 gün uğraştık. Vallahi cihazı bize verse bilmemiz vardı, biz basardık.
Kardeş ama adam da haksız değil. Bizim baskı makinesine sığmıyordu tişörtler.
Arkadaşlar böyle. <coughs> Murat.
Bardağın içi boş oldu belli ama.
Gel kardeş gel. Ay.
Bunlar da o yapar
Ne oldu kardeş?
Duman.
Allah.
Oy. Su daha kaynamamış. Biraz ateş atalım altına. Bu yanmıyor ki. Öyle çek.
Dağ başında duman yoktur. Şarkının da içine ettim. Şey yapalım mı? Filtre kahveyi de demleyelim mi? Su ısındı mı?
Su yok, ısınma kaynamamış ki. Bu ne attınız siz?
Sabahtandır yanıyor. Bu niye kaynamamış?
Kibrit nerede?
Ben kendime gözlük getirmişim. Gene akıllı gelip.
Aa, bizim gözlüğümüz yok. Hazır. Bir de filtre kahvemizi de yapalım. O da hazırlansın. Ha, kaç? 4 ölçek atıyoruz. 4 ölçek kıvamında olur. Tamamdır. Su ekleyelim ona.
Gözlere, beni kendime çıktım, kendime getirip kaygıya gerek yok, sadece rahatla, bulut gibi uçalır var.
Ah.
Edemedim. Yavaş.
<laughs> Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Şimdi ben çay içiyoruz. Son kısım çay, sohbet, muhabbet.
Masaya bakmayın.
Onlar bizim değil, arka plandakiler. Biz sadece çay ve şurada filtre kahvemiz var. Her şey çok güzeldi. Yemek çok güzeldi. Lezzetliydi. Çay kısmı da çok güzel. Burada küçük bir radyomuz da var. Arka planda müziğimiz de çalıyor.
Öyle.
Ortam güzel. Bir dahaki çift günde görüşmek üzere. Videoyu kapatalım.
Evet. Aslında böyle çift günün buna denk gelmesinin sebebi bayram olunca bütün salonlar kapalı. Bari sözümüz havada kalmasın, her pazar veya pazartesi video demiştik.
Şu an cumadan pazartesi.
Bunu mangal vlog olarak atalım dedik. Aynen.
İnşallah atacağız. Bugün yarın.
Salonlar da bizim Muş'ta 2 Nisan'da açılıyor. 2 Nisan'dan sonra inşallah tam gaz devam edeceğiz. Sert sert antrenman videoları geliyor. Gücümüz yerinde. Bakalım.